Kendinden başka kimseye ihtiyacın yok. En kötü gününü düşün. Sana yanındayım diyen onca insan vardı. Tek başına atlatmadın mı? Düştün, ayağa kendin kalkmadın mı? Doldun, tek başına ağlamadın mı? Soruyorum sana. Değmeyecek insanlar için kendini yeteri kadar haksızlık yapmadın mı? İnsanlar gelip geçici ve şunu unutma. Kimse senden daha çok düşünmeyecek seni. Gitmem diyenler gidecek, sen yine kendine geleceksin. Düşeceksin, ayağa yine kendin kalkacaksın. Yaralanacaksın, yaralarını kendin saracaksın. Onca acının içinden yine tek başına çıkacaksın. Sarılmaya ihtiyacın olacak, yine kendine sarılacaksın. Dertlerin seni yakacak, anka kuşu gibi küllerinden doğacaksın. Kendine iyi bak, sana en çok sen lazımsın.
Hanginizin başına aldatma gelse kabul edersiniz ya? Ya anlatamadığım o kadar çok şey var ki. Anlatamıyorum. Şuram paramparça. Neden o zaman? Neden? Hani seni seviyorum. Bir anda silinecek bir şey değil. Gene söylüyorum, seviyorum.
Seveceğim ben yine seni, seveceğim ben yine seni.
Bitti yani. Gerçekten.
Terk eyleyip gittin beni.
2 ayın sonunda maalesef kendisi beni aldattı. Neyse, aldım karşıma konuştum. Tabii bu kadar sakin konuşmadım doğal olarak. Doğru mu dedim. Yalan dese inanacaktım çünkü içimde onu o şekilde tasarlamamıştım. Bir türlü konduramıyordum ona böyle bir şey yapabileceğini. O da sağ olsun ki inkar etmedi. Evet aldattım dedi pişkin pişkin. Peki tamam dedim ben de. Sonrasında aldattığı kişiyle bir beraberlik sürdürdü. Sonrasında onlar da ayrıldı. Geriye şöyle bir şarkı kaldı. Yeniden geri ver bana onca zamanı bir telaş.
One last question. Do you love me?
Yes?
Did you just lie to me?
Yes. I did not wish to hurt the feelings.
Severdim ve sana rağmen yine severdim. Daracım ip boynumda, sen aşkı anlamaz dilber.